Hakemlerimize peçete getirin. Baş pehlivanlarımızdan Ali Gürbüz, rakibi Osman Aynur'a galip.
Değerli güreşseverler, Salurlular müjde müjde. Yörenizde bulunan Hacıveliler, Kavak ve diğer bütün köyler.
Öyle. Tufan Bey hemşire aramıştır onu ya. Ben hemşire.
Güreşler var. Onlara en iyi şekilde hazırlanacağız. Evet. Tabii hedefimiz Kırkpınar. Geçen sene başpehlivan oldum. Bu sene de olup seneye, üçüncü seneye gidip kemer Antalya'ya getirmek. Finali Hasan abi yaptık. Hasan abi iki bin iki yılının başpehlivanı. Aynı zamanda benim ustamdır da kendisi. Yani ufaklıktan beri onu e, örnek alarak güreşlere devam ettik. Onunla güzel bir final mücadelesi yaptık. Birinci oldum. Mutluyum.
Yaptık. Kışı da iyi hazırlıklı çıkmıştık. Çırak daha iyi tabii bize göre, biraz daha genç yani. İnşallah Çırak başpehlivan olur Kırkpınar'da. İnşallah kaza maza olmazsa. Biz de hazırlandık. Bakalım nasip Kırkpınar'da neyi gösterir.
Bir elleri kaldırabilir miyiz?
Evet, güzel bir görüntü alalım değerli arkadaşlar.
Evet.
Allah izin verirse mevsimin ilk büyük yağlı pehlivan güreşleri bugün burada kıran kırana yapıldı.
Evet.
Değerli kaymakamımız, Kumluca Kaymakamımız Salih Işık Bey'in himayelerinde, Sayın Valimiz Sayın Veysel Dalmaz,